Basit ve pratik hayat tüyoları. bir. Saç kravatınızdaki gerginliği mi kaybettiniz? Bir kaba koyun, üzerine kaynar su dökün. Anında elastikiyetini geri kazanır. iki. Bir Ziploc torbasının dibinde küçük bir yarık kesin. Tüm dağınık yapışkan film rulolarınızı içine koyun. Çantayı kapatın ve üst kısmına bir delik açın. Duvara asın. Hem kolay alınır hem yerden tasarruf sağlar. üç. Sadece süpermarket çantalarını çekip yırtmayın. Klips contasını bulun ve her iki tarafı da çekin. Çantanız pürüzsüz bir şekilde kapanır. dört. İki saç tokası ve birkaç rulo ile jöleyi açmanın kolay bir yolu var. beş. Düğüm çözmek mi zor? Bir büyükanne bana şöyle öğretmişti. İpi ikiye katla. Bir tarafı ilmeğin içinden geçir ve tavşan kulağı gibi çek. Diğer ipi de kulağın içinden geçir. Sabitlemek için sık. Geri almak mı istiyorsun? Sadece kolayca çek. altı. Bir şişe kapağını güneşlik ağına vidalayın. CapCut'taki bir deliği ekstra bir şişeyle eriterek oluşturun. Delikten sarı bir ip geçirin ve ağı sabitlemek için sıkıca çekin. Daha sağlam ve kullanışlı. yedi. Bunu neden ölmeden önce bana söylemedin? Soda kutularını açmanın bu kadar kolay ve acısız olabileceğini bilmiyordum. O zaman daha önce tüm o kırık tırnakların amacı neydi? Bu tarz tüyolar için takip etmeyi unutmayın.